Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yine ben Hak'tan ve bugün 4 tane ürün inceleyeceğiz. Ve hazır siz bekletmeden hemen videoya geçelim. Tamam. Evet, kutumuz bu. Şimdi bunu nasıl açacağız oldu. Hah. Açıl kutu. Hah. Kutu açma. Hadi açıl. Bu ne lan? Arkadaşlar birazcık uzun sürdü. Tamam, oluyor arkadaşlar. Aa, açıldı. Sonunda bir tane şey. Tamam, şimdi ilk kutumuzu açalım. Allah, bu sefer beklemek yani şaşırdı. Oo, bu ne oyunmuş? Trafik, park et ve sür. Şimdi başlayalım. Çekil. Başka şey var mı? Arkadaşlar, evet, burada şöyle kutu varmış, bir şey var. Bunu atmayacağım. Bunu atmıyoruz mu? Yoksa bir bakalım. Bu buraya. Bu buraya. Sonra hayır. Başka bir şey ilerletiyorum. Bunu buraya ilerleteceğim. Ha, bunu buraya ilerletirsem ve bitti. İkinci seviye de var. Evet, siz fazla bekletmeden ikinci ürünümüze geçelim. Arkadaşlar ikinci kutumuza geçiyoruz ve kurbağa denge var. Şimdi bunu nereden alacağız? Buraya. Lan neden düşüyorsun? Lan düşüyorsun şey, neden düşüyorsun lan? Aksaklık oldu arkadaşlar. Seninle konuşacağım. Hı, tamam. Ya açıyorum. Aha, açıldı. Hı, geldi kutumuz. Bir tane bu ne? Şimdi bunu buraya taktım arkadaşlar. Taktım. Şimdi bunu buraya takacağız. Evet. Şimdi bu nasılmış? Bunları atıyoruz. Hı. Şimdi bunu atıyoruz. Ne gelmişse burada bir yere koyuyoruz. Oo, deviriyordum. İki kişi çağırıyoruz. Birini daha çağırıyoruz. Hadi gel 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 gel. Hadi. Gel bakalım. Bu iki kişilik oynanıyor.
Ne yapıyoruz?
Bu iki kişi oynanıyormuş. Diyorum. Şimdi bunu atacağız bak.
Nasıl bir şey ki bu?
Bunu atacağız. Şimdi bu kaç geldiyse kurbağaları koyacağız ama dengesini hemen deviriyor bak.
Ha. Kolaymış ya. Tamam.
Bak. Hadi kaç çıktı?
Çıktı.
Al bakalım. Koy.
Oy, dengesiz bir şeymiş bu ya.
Şimdi ben de.
Böyle.
Akranımızı bastım.
Dışarı çıktı ya. İki.
İki. Yine iki. Oy. Denge. Allah.
Affedersiniz.
<laughs>
Ha, bu ne demek? Dur bir dakika.
Bu hiç demek. Yani şura bende demek.
Evet. Tamam, o zaman güzel.
Ay iki. Diğer ürüne geçelim. Şimdi bunu yapacağız. Aa! Abo, nasıl elim yapıştı. Uzun sürecek arkadaşlar. Aha, kutumuz açıldı. Şimdi abo. Aa, bu ne arkadaşlar? Şimdi bunları çıkartıyorum. Tamam. Sürpriz ürünümüz mikroskop. Şimdi hazır sizi bekletmeden hemen kutumuzu açalım. Ve açalım. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, açtım ürünümüzü ve geliyor, geldi. Kutuyu bir kenara koyalım. Oo, mikroskopumuz burada. İlk kendisini mi çıkartalım mikroskopumuzun? Aha, burada. Küçük bir mikroskop. Bunlar ne? Ha, bunları sonradan saklayabilmemiz için şeyler. Size şeyler koyuyoruz. Tüp gibi bir şey. Bu ne acaba? Bunu bilmiyorum. Allah Allah. Ha, bunları da mikroskopumuzun önüne koyuyoruz. Bu da örnek olmalı. Örnek olarak. Şimdi bunu bir açalım. Aa, pili varmış. Güzel. Şimdi bakalım. Dur. Şunu da çıkartacağız. Heh. Arkadaşlar ben bunun bir ayarını yapayım, sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, size gösteriyorum. Olabildiğince göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu an birazcık daha ayarladım ve bak burada birazcık birikinti var arkadaşlar. Ve olabildiğince size şu an göstermeye çalışıyorum. Azıcık böyle gidiyor falan geliyor. Şimdi bundan geçiyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.